Merhaba, bugün el masajı ile karşınızdayız. Bir miktar yağ aldıktan sonra elimizi sıvazlıyoruz. Eflöraj manipülasyonuyla. Ardından elimizi esnetiyoruz. Serçe parmak ve baş parmaktan elimizi geçirdikten sonra diğer parmaklarımızla elin dış kısmından destekleyerek elimizi geri yönde esnetiyoruz. Çapraz kesmeler, yatay ve dikey kesmelerle elimizi, avuç içimizi rahatlatıyoruz. Ardından tekrar esnetmeye devam ettik. Dört parmak friksiyonla devam ediyorum. Friksiyon manipülasyonlarımızı el dışı ile de yapabiliriz. Elimizin dış kısmıyla da dairesel hareketler uyguladık. Tekrardan eflörajla yine baş parmak friksiyona geçiyoruz. Burada parmak üzerine uygulayabiliriz. Sırasıyla tüm parmaklara baş parmak friksiyon uyguluyorum. Elimi değiştirdim ve diğer elimle de diğer parmaklara uygulamaya devam ediyorum. Evet, şimdi uygulamamızı devam ederken avuç içine de baş parmaklarla friksiyon uygulayabiliriz. Ve bilek etrafına da uygulama yapalım. Hareketimizi tamamladıktan sonra bilekte de bu şekilde uygulama yapabiliriz. Avuç içini elimizin dış kısmıyla da presyon hareketleri ileri geri yönde kemikli kısımlarla iyice rahatlatabiliriz. Bu şekilde tamamlayalım ve elimizin dış kısmıyla uygulama yapmaya devam edelim. Dış kısımda da öncelikle eflöraj hareketleriyle ilerliyoruz. Bilek etrafı ve elin dış kısmı. Bu arada yine iç kısmını da yağlayalım. Evet, hareketlerimize ilk önce friksiyonla başlıyoruz. Bilek etrafından başladım. Şimdi tendon aralarına presyon uyguluyorum. 5 tendonumuz var. 4 tane ara buluyoruz. Ara kanallar ve bu kanallar üzerinde ileriye ve geri yönde hareketlerle uygulamamızı yapıyoruz.
Şimdi parmakları geri yönde esnetelim. Biraz önce elimizin iç kısmını esnetmiştik. Şimdi parmaklarımız. Elimizle yaptığımız işlerde çok fazla elimiz kapalı ve kasılı durumda kalıyor. Bu yüzden geri yönde hareketler elimizi oldukça rahatlatır. Özellikle sizler de elinizle çalışıyorsanız, çok fazla kalem tutuyorsanız ya da güzellik hizmetlerinde protez tırnak gibi alanlarda çalışıyorsanız bu uygulamalarla kendinizi dinlendirebilirsiniz ya da sevdiklerinize yapabilirsiniz. Şimdi parmak aralarında da yine presyon uyguluyorum. Evet, hareketlerimizi tamamladıktan sonra şimdi parmak eklemlerinin olduğu yere de friksiyonlar uygulayarak devam edelim. Bütün parmakların eklem yerlerine friksiyon uygulayabiliriz. Sırasıyla 4 parmakta 3 eklem olacak ve baş parmakta 2 eklem. Bu eklemlerin tamamına dairesel hareketlerle uygulama yapıyoruz. Ardından parmaklarımızı geri yönde çektik. Çekme uygulaması yapıyoruz. Burada dikkat edelim ve parmakları çok fazla acıtmadan uygulama yapalım. Tekrar eflöraj ve artık bütün parmakları kenetleyerek kendimize doğru çekelim. Yine geri yönde esnemesi de bu anlamda sağlanmış olacak. Yine bilekte de çapraz kesmelerle, friksiyonla devam ediyorum. Ve bu şekilde tamamladık.